Arafta 15. Haydar. Hayatta tek bir isteğim kaldı. Amcama bunu yapan kimse saklanamasın. Ortaya çıksın. Beni köşeye sıkıştırdı. Tehditlerle, şantajla para almaya çalışıyor. Sessiz kalmamı istiyor. Ama sonra o cümleyi kurdu. Tahir yaşıyor. Bunu sen de duydun, değil mi? Bu koltuk artık benim. Kocamın bıraktığı yer. Ve artık benim gücüm. Mercan'ın hikayesini kaçırmak istemiyorsanız, kanala abone olun. Zil simgesine tıklayın, yeni bölümlerden ilk siz haberdar olun. Bu kadını dışarı atın. Hemen. Bana burada bile huzur yok. Ne duruyorsunuz? Çıkarın dışarı. Bu fotoğraftaki çocukları tanıyor musunuz? Buralarda yaşadıkları söyleniyor. Hayır. Daha önce hiç görmedim. O kız ortalarda yokken harekete geçmeliyim. Belki de en başından beri yanlış yere bakıyoruzdur. USB Mercan'da olabilir. Bu ihtimali göz ardı edemeyiz. Ve şimdi gerçekler bir bir ortaya çıkıyor. Ünlü iş insanı Haydar Yıldırım hakkında korkunç iddialar. Yıllar süren insan kaçakçılığı. Belgeler konuşuyor. Yüzlerce mağdur. Çalınan hayatlar. Silinen kimlikler. Tahir Aslan. Eylül Aslan.